Abi o ne? Tayfun abi çok yavaş abi.
Timsah, timsah.
Tayfun abi çok sakin abi.
Timsah, timsah. Tayfurcuğum timsah. Panik yapma.
Abi onu kaçırmamamız lazım. Tayfun abi bu ne abi?
Dur abi, verdik onu.
Soner.
Abi getir abi.
Soner.
Abi.
Soner.
Tayfun abi kafayı getireceksin abi.
Dur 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 dur.
Soner.
Sakin abi, sakin.
Hiç
Dur abi dur.
Enişte bir saniye
acele etme.
Yorulmadı daha.
enişte. Sakin ol. Ben kafayı görmem lazım. Kafayı görmezsem şey yapamam. Kepçeyi alamam.
Dur yavaş.
Enişte şey Tayfun abi.
Panik yok abi.
Abi çok sakin abi.
Ay maşallah, ay maşallah.
Şey yapma. Hiç panik yapma. Sakin sakin git.
Tamam yok yok abi, sakinim ben, dur.
Ha biraz
Yorulunca kendini veriyor.
Balığı göremiyorum ben şu anda.
Gelecek abi.
Kayın altına girerse kaçırırız. Tayfun abi kayın altına girmemesi lazım.
Lik yapmaya çalış.
Abi o tarafa gitme. Hayır bende kalsın. Gel abi. Abi gel.
Ya geliyor yavaş yavaş gel.
Abi gel. Tayfun abi gel.
Gel abi.
Tayfun abi kepçeye girmiyor Tayfun abi.
Soner kaldır, Soner kaldır. <laughs> Yavrum.
İnşallah.
Kepçeye girmiyor abi.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan?
Timsah abi, timsah.
Bu ne? Bu ne?
Oh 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 maşallah.
Abi bu ne ya?
Bana da geliyor ama benimki çok ufak ya.
Of yavrum benim be. Of of of.
Bak.